Bu görüşmedeki maksat nedir? Bu görüşmede sizin cephenin beklentisi nedir? Bu bir bakanlık pazarlığı mıdır? Bu bir koltuk pazarlığı mı yoksa ilkesel bir demokrasi talebinde neler olabilir, neler yapılması bekleniyor? O mudur? Ne konuşacaksınız? Talep nedir? Demokrasi midir? Koltuk mudur?
Evet.
İkisi birden midir?
Bizim hedefimiz demokrasi, adalet, özgürlüktür. Esas olarak ilkeleri konuşmak istiyoruz biz. Pazarlık için değil. Cumhurbaşkanlığının hangi ilkeler üzerine kurulacağı, geçiş sürecinin nasıl olacağı ve bu dönemde nelerin acil olarak yapılması gerektiği konularını konuşacağız. Bir pazarlık, bir işte bakanlık münazarası, münakaşası, bunlar bizim gündemimizde değil. Bizim gündemimizde temel mesele Türkiye'de toplumun çok büyük çoğunluğunun isteği olduğuna inandığımız demokratik değişimi sağlayacak bir uzlaşmayı başarmaktır. Eğer demokratik